Başka bir şey söylemek ister misin?
Pusulalar bayağı uzun sanıyorum.
Evet.
Değil mi? 97 santimmiş.
Zorlandınız mı efendim katlarken falan? Yani biraz vakit geçiyor herhalde.
Esprilerinizi sizin kim yazıyor?
Estağfurullah.
Bana birazcık şey, amatör geldi. Hadi babalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Peki, bak kimler kimler geliyor şimdi. Tarkan'ı gördüm demin. Bak geliyor. Bak bak bak.
İyi günler.
Yani her sene şey çıkıyor ya. Başını kırdı geçirdi. Hiçbir şey yapmıyor. Hani bir şey de yapmıyor. Kime veririm?
Bu da yapsanız.
Mühür var efendim. Mühür.
Şey neydi?
Cem Bey buraya doğru, evet, bize doğru. Atarken tabii.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Size de kolay gelsin. Çok sağ olun.
Sandık mı kırıldı?
Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Size de. Gelmeyin.
Ne olur.
Bir şey yapmayacağım.
Allah aşkına.
Hayır.